Evet sevgili dostlar, biz bugün AzoLab'dayız. AzoLab çok önemli bir laboratuvar merkezi. Bizim oyuncakçılarımıza da çok güzel hizmetler veriyor. Şimdi firmanın yönetim kurulu başkanı Nihat Bey yanımızda. Nihat Bey de son derece bu işlerde titiz, çalışkan bir kişi. Nihat Bey, AzoLab'ı bize biraz tanıtır mısın?
Öncelikle bana bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de çok güzel işler yapıyorsunuz Ahmet Bey. Başarılarınızın devamını dilerim. AzoLab 2015 yılında 3 tane kimya mühendisi, gıda mühendisi tarafından kuruldu. Ben de kurucularından biriyim. Özellikle oyuncak konusunda Türkiye'nin milli en gelişmiş laboratuvarı diyebiliriz. Bu broşürde de gördüğünüz gibi EN 71'e 1 fiziksel testler, akustik testleri, EN 71'e 2 bu flammability dediğimiz alevlendirme ve güzel bir haber, daha önce hep yurt dışına giden LED testlerini Türkiye'de akredite yapabilen ilk laboratuvar olduk. Bu da EN 60825 olarak geçiyor. Yine elektrik testleri, ftalat, pah testleri, yani dünyada geçerli bütün testlerden akredite. Çok da iyi bir ekibimiz var. Eray Bey, Görkem Bey, satış ekibimiz bugün burada bütün sorulara cevap verecek halde bekliyoruz standımıza tüm oyuncak üreticilerini.
Evet, şimdi ben bir oyuncak üreticisiyim. Bütün testlerimi yurt dışına gitmeye gerek kalmadan sizden yaptırabiliyorum, değil mi?
Tabii kesinlikle. Zaten AzoLab'ın amacı da buydu. Yani 2015'te ilk tekstil laboratuvarı olarak kurduk. Daha sonra her yıl üzerine katarak şu anda belki de bu Avrupa'daki en gelişmiş hem tekstil hem oyuncak laboratuvarından biri haline geldik. Ben kişisel olarak da kendimden bahsetmek istersem yaklaşık 25 yıllık laboratuvar analizleri konusunda uzmanım. İstanbul Üniversitesi'nde mühendislikte kimya bitirdikten sonra bir Amerikan şirketinde Türkiye ve Azerbaycan Bölge Müdürlüğü yaptım. Türkiye'nin belki de ilk bindeki üniversite ve özel sektör laboratuvarların çoğunun kurulumunda yer aldım. Uluslararası ölçekte laboratuvarcılığı 25 yıldır farkındayız, biliyoruz.
Evet, peki bizim oyuncakçılarımıza neler söylemek istersiniz? Özellikle laboratuvar anlamında, test anlamında doğru bilinen yanlışlar var mıdır? Belki böyle bir şeyler de vardır. Değerlendirir misiniz lütfen?
Ya, kesinlikle çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Yani bazen gazetelerde okuyoruz. Çocuklar tam da usulüne uygun, speklere uygun olmayan oyuncaklarla, bazen bunun içine çikolata da konulabiliyor. Bir ölüm nedeni bile, ağır yaralanma nedeni olabiliyor. Bu konuda bizim kapımızı kolayca çalabilirler. Çünkü gerçekten 10 yılın üzerinde deneyimli arkadaşlarımızla ücretsiz Ar-Ge hizmeti veriyoruz. Türk lirası milli parayla analiz hizmeti verebiliyoruz.
Ve uluslararası ölçekte üretim yapabilmeleri için elimizden gelen her şeyi kendilerine sunuyoruz. Yani bu anlamda da lokal değil, global bir marka olmak isteyen tüm Türk üreticileri kapımız açık. Onlara sonsuz bir destek verebiliyoruz. Yani bizim buradaki amacımız da şu, herkesin milyon dolarlık laboratuvar kurmasına ihtiyaç yok. Nasıl bir Mercedes lastiği Bridgestone veya Michelin'e yaptırıyorsa, laboratuvarcılık hizmeti de dünyada bilenlerin yapacağı bir iş ve sürdürülebilir, uluslararası ölçekte bütün uluslararası metotları sürekli takip gerektiriyor. AzoLab da bu yolda milli bir markamız. Biz de milli ve global tüm oyuncakçıların hizmetindeyiz. Yani bunu bilmelerini isteriz. Hatta yine yarınki bir sunuyla ilgili de haber vereyim. Çok güzel, böyle 50 sayfaya yakın bütün uluslararası metotları, oyuncak güvenliğini içeren ücretsiz bir sunumumuz var yarın. Görkem Bey sunacak. Tüm katılımcıları, dostları, ziyaretçileri yarın 2'de organize edilecek bu sunumumuza da bekliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Umarım bu pandemi sürecini hep beraber dikkatli bir şekilde geçireceğiz ve güneşli günler göreceğiz. Herkese sevgiler, saygılar.
Evet sevgili dostlar, Nihat Bey çok güzel toparladı, çok güzel anlattı. Bir oyuncakçı eğer lokal değil global oyuncak firması olmak istiyorsa, dünya arenasında ses getirmek istiyorsa AzoLab her türlü A'dan Z'ye hizmeti sunuyor. Bence gelin Nihat Bey'le, ekibiyle mutlaka görüşün. Üstelik dolar bazında değil de Türk lirası olarak çalışılıyor. Yerli ve milli çok konuşuyoruz. Konuşmaya değil uygulamaya bence geçilmesi lazım. İşte laboratuvar, işte yetkililer, işte oyuncak. Bence bir an önce buraya gelinmesi lazım. Nihat Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Elinize sağlık.
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın efendim.